Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on beş Mayıs Cuma, München Riem Almanya yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Herkesin cuması hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalar dileğimizi sunalım. Bugün mübarek cuma günümüz. Ee, arkadaşlar ben Fransa yarışlarını yorum, yorum olarak da şey olarak da videosunu yapma, yapmıyorum. Ee, malum yani bu kadar sonuçlardan sonra hani ben pek oraya da bulaşmak istemiyorum. Kimsenin canını da yansın istemiyorum. Ama Almanya bugün fena değil. Yani eğer bir şans denemek isterseniz Almanya'da bugün en azından az atlı bir program var ama zor yine. Tabii ki zor yani. Az at olunca kolay olmuyor. Bazı yerlerde birkaç fazlalık olabilir ama en azından burada bir ufak bir iştirak edebilirsiniz. En azından bir şansınızı deneyebilirsiniz diye düşündüğüm için en azından bir Almanya e, e, videosu yapmak istedim. E, tabii baktık burada <laughs> kötü olduğunu, buraya da askıya alacağız artık. Ama burası da tabii ki kolay bir yer değil. Onu söyleyeyim. Geçen hafta zaten Almanya yarışlarını e, videolarını yaptık. En azından yarışlarını seyretme imkanımızı bulduk. Yani sürpriz sonuçlar bayağı oluyor. E, tabii bunlar e, genelde e, şu anda Türkiye yarışları başlasın arkadaşlar. En azından iki üç hafta boyunca yani böyle Almanya yarışları gibi bizde de yarışlar bu şekilde çıkar. Bunu da hiç kesinlikle unutmayın. En azından bir aklınızın bir köşesinde dursun yani. Türkiye yarışları başlayınca inanın anormal derecede sürprizler çıkacak. Hatta hani devir ederse de hiç şaşırmayacağım sonuçlar olacak. Yani bunu da baştan belirteyim. Çünkü atların çoğu full tam e, idmana sahip değil arkadaşlar. Kesik kesik idmanlara sahip. Bu sokağa çıkma yasakları görüyorsunuz. üç gün dört gün. E ne olacak bunlar? Atlar idman yapamıyor. E, bazıları yapıyor, bazıları yapamıyor. E, sıkıntı oluyor haliyle. Yani bilmiyorum, ters sonuçlar çıkabiliyor. İnşallah kazalar çıkmasın. Çünkü bu e, düzensiz idmanlar e, safkanlarda da sakatlığa neden olabiliyor. Yani işte gerçi çoğu büyük at sahipleri hani büyük ihtimalle atları pek e, hazır olmadan koşturacaklarını da pek sanmıyorum ama e, bazı programlarda yetişmek zorundalar. Yani bazıları artık ne kaderde ne varsa onu gidecekler gibi gidiyor. İnşallah her şeyin hayırlısı diyelim de şu Almanya yarışına bir başlayalım isterseniz arkadaşlar. Ben oranları okuyayım arkadaşlar. En azından benim bugün e, tahminlerim biraz anormal sürpriz arkadaşlar. Yani şansınıza denk gelirse dedim. Artık e, oltayı attık. Bakalım şansımıza ne denk gelecek. Artık e, kaya balığı mı denk gelir, balina mı denk gelir e, ya da <laughs> e, şey mi, e, konserve kutusu mu denk gelir, artık bakacağız şansımıza. E, bugün birinci koşudan itibaren saat on altı otuzda en azından başlıyor. dokuz koşu bir program var e, Münih'te, München'de. E, ben birinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim yarışta birinci altılı ganyanı başlatalım en azından. İki altılı bir ganyanımız var orada.
Oranlara baktığımız zaman bir nolu safkan bir nokta bir, iki nolu safkan üç nokta üç, dört nolu safkan beş buçuk lira, üç nolu safkan altı lira, beş nolu safkan da on dört lira gibi bir oranlara sahip. Yani burada gördüğünüz gibi beş safkan var. E, yurt dışında da bir nolu safkan bayağı bir favori konumunda. E, ama orijinde gerçekten iyi. Bir, bir nolu Vaiba Sense bende de banko olarak geçmenizi önereceğim bir safkan. Yani eğer e, bu altılıya banko ile başlamak isterseniz en azından bunu tek atabilirsiniz. En azından bir Foster Santa'yı, yani biraz karışık ismi var ama en azından bildiğimiz bir İrlanda orijinli bir safkan. E, yani bayağı işleri ciddi. E, geçen yıl zaten iki yaşındayken bir yarış koşmuş, altıncılık elde etmiş. E, şu, bu safkanlar genelde üç yaşlıkları daha farklı oluyor arkadaşlar. Yani iki yaşlıkta çok sık koşanlar bazen üçlükte e, eksik koşabiliyorlar. Çünkü zaten bütün eforlar e, gidiyor. E, bu safkanı tek olarak geçebilirsiniz. E, güne en azından banko ile başlayabilirsiniz. Bu safkan bayağı e, tutuluyor çünkü. Ama bu safkanı illa da yana at yazmak isterseniz en azından ben bu şekilde önereyim. Bu dört nolu e, Fink Strauss bir Waldpark temsilcisi, ilk kez koşuyor ama bu safkan da fena değil, yani veriliyor da. E, şans deneyebilirsiniz bu safkanla. En azından bir dişi hayvan ama e, bir de şu Gia Bonti gibi bir Amerikan orijinli bir safkan var. Yani bayağı iyi bir safkan. Or-, orijin olarak. İki nolu Carrera. E, üstündeki jokey değil, Bayurzan e, Murzabay, yani oranın etkili jokeyleri arasında girmiş zaten. Bir Azerbaycanlıydı galiba bu jokey ama bayağı iyi bir jokey. Ya burada gördüğünüz gibi bir nolu safkan erkek dört tane dişiye karşı koşuyor. Eğer risk severseniz biri tek atın ama ilk aya macera aramak isteyenler de dört ve iki ile bir şans deneyebilirler arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde Maiden üç yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik uzun mesafeli bir yarışında altı safkan burada da gözüküyor. bir nolu safkan bir lira, net bir lira oranı var. altı nolu safkan da bir buçuk liralık oranı var. beş nolu safkan on lira, iki nolu safkan on bir lira ve iki nolu safkan da otuz üç lira gibi bir oran, pardon. iki nolu safkan on bir lira, üç nolu safkan da otuz üç lira gibi bir orana sahip. Gördüğünüz gibi burada da bir nolu safkan bayağı bir favori ama bir ihtimalle bu iki yarış koşmuş avantajı olduğu için, ama gerçi bir Interlota'yı da bunu da unutmamak lazım. Ama ben burada Altın of Waiting for Love'ı e, daha çok ön, e, ön planda tutuyorum. E, en azından bir Soldier Hollow gibi iyi bir kanatına sahip bu safkanda. E, ben e, ilk kez koşacak olmasına rağmen e, bir risk edilebilir diye düşünüyorum. Bu altı nolu safkan bende de alternatif yine bir banko. E, eğer bu safkanı altıyı tek olarak geçebilirseniz e, bence yani şansı var. Yani çünkü ilk kez koşan atlarda ben her zaman şans buluyorum. E, bu safkanda bence iyi bir kumaşı var. E, iyi kanatlıyla ben e, alternatif olsa tek olarak tutuyorum. Tabii at yazmak isterseniz e, tek rakip konumunda olan bir nolu Anatello'yu e, bir Interlo temsilcisi, o da Clement e, Lacavra gibi iyi bir jokeyle koşacak olan bu safkanda bence en ciddi rakibi olacaktır. Yani altı küçük ve risk sevenler için tek, e, rakip arayanlar için de bence bir nolu safkanı tercih edebilirsiniz. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metrelik çim yarışında dokuz safkan kayıtlı. Burada da beş ve sekiz nolu safkanlar da ekürü.
iki nolu safkan üç lira, yedi nolu safkan dört buçuk lira, dört nolu safkan beş lira, altı nolu safkan beş buçuk lira, bir nolu safkan altı buçuk lira, dokuz nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan on iki lira, sekiz nolu safkan on iki lira, üç nolu safkan da on dört lira gibi bir orana sahip. E burası biraz artık yavaş yavaş bir zorluk derecesi başlıyor arkadaşlar. Ama burada e, tabii ki iyi safkanlar da var. Yani orijinal olarak zaten hemen hemen hepsi bayağı iyi bir işlere sahip yani. E, bunu da belirteyim. Biraz ağır kilolu safkanlar var. Bu şartlı yarışlar nasıl şartlı göre yazmışlar ben onu çözemedim. Sanki handikap yarışları gibi. İnanın şu yani handikap sıralayışlarına baktığınızda bence bu şartlı yarış değil yani handikap yarış büyük ihtimalle ama şartlı diye geçiyor. Ben o yüzden biraz e, şaşırdım yani. Sadece bu yarış için değil, öteki yarışlar da aynı şekilde. Ben burada biraz en azından hafif kilolara kaçtım biraz. Gerçi hafif kilo dedim, hatta yine altmış kilo. Bir Zofani temsilcisi olan yani iyi bir kanatına sahip bir Altınoğlu Neriano. Ben Clement Lecovre ile ben ilk şansı bu safkana veriyorum. Ee, en azından yurt dışında da beş buçuk lira gibi bir orana sahip. Ee, daha sonra yedi nolu High Flight, bir Lope de Vega gibi gerçekten e, Avrupa'da iş yapan bir aygırın tayı olan bu safkan. E, Lope de Vega'lar bayağı iş yapıyor burada. Hem e, gerek Almanya'da olsun, gerek Fransa, gerek e, İngiltere, İrlanda, yani Avrupa bölgelerinde bayağı sürekli iş yapabilen bir orijin. Ben ikinci şansı bu safkana veriyorum. Zaten son yarışında bir üçüncülük elde etmiş bir safkan. Yani formunda yükselmeler gözüken bir isim. E, ben bu safkandan sonra daha iki nolu Charles Dream, bir Equana gibi gerçekten iyi bir kanatına sahip. Ama işte bir kilo farkı var. altmış üç buçuk kilo işte ne yönden etki yapar? Çünkü altmış bir handikap puan çok ahım bir handikap puan değil. O yüzden biraz aşağılara doğru yönlenmemin sebebi bu yani. Ama at iyi. Hani kilo kilo olmuş olsaydı ben bugün iki nolu Charles Dream'i tek olarak size önerirdim yani rahatlıkla. Daha sonra dört nolu Arion'la bir Overdose temsilcisi olan bu safkanda e, bence yazılması gereken diğer isim olur diye düşünüyorum. altı, yedi, iki, dört benim burada ilk olarak önerdiğim safkanlar. E, geniş at yazmak isteyenlere de bu ekür avantajıyla koşacak olan beş nolu Winsome Academy bir Globus temsilcisi. Bu safkanı yazıp son olarak da yine çok çok ağır kilosu olsa da biraz e, orijin de fena değil. Toy, e, Toyli Son gibi iyi bir orijine sahip olan bir nolu Action Pro'yu kuponlara ilave edebilirsiniz. altı, yedi, iki, dört öncelikli olarak beş ve bir nolu safkanları da daha sonra e, ihtimal verdiğim safkanlar. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde şartlı dört, dört ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metrelik yarışında e, burada da yedi safkan kayıtlı. bir nolu safkan iki lira, beş nolu safkan iki nokta yedi, iki nolu safkan beş buçuk lira, dört nolu safkan altı buçuk lira, üç nolu safkan on lira, yedi nolu safkan on bir lira, altı nolu safkan da on iki lira gibi bir orana sahip. Şu, bakalım kaydımız var mı? Evet.
Kaydımızı da yapıyoruz. Benim burada dördüncü koşuda önereceğim safkanlar. Burası aynı zamanda ikinci altılı ganyanın açılış e, ayağı arkadaşlar. E, ben burada bir nolu e, Northern Sea Star'ı, bir Sea the Stars temsilcisi olan bu safkanı ben ön planda tutuyorum. Yani en azından buradaki atlar biraz olsun e, iyi safkanlar var burada. E, o yüzden e, iyi jockey ile Boyan e, Murzabek'le de gerçekten iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Yani benim burada çok şans verdiğim ilk isim. Daha sonra üç nolu Light My Fire. Bir Camelot temsilcisi. Dün de gördüğünüz e, en azından bir Camelot temsilcisi yakaladık orada. E, vallahi bir on kusur lira ganyan vermesi de çok iyi. E, bir dörtlü ganyan oynadım. O, o dörtlüyü de yakaladık Allah'a şükür. <laughs> Gerçi oynadığım kupon da ufak bir kupondu ama e, en azından e, iki yüz on lira gibi iyi para verdi. Ama yedili plasaya üzüldüm. dört misli yedili plasam yattı. Hem de bir ayaktan. Yani o beni ters etti işte. Gerçekten rakip olarak verdiğim safkanda o da gelince beni ters etti işte. Neyse arkadaşlar, bu üç nolu Light My Fire'dan sonra e, size önereceğim bir diğer isim de iki nolu Amlik olacak. Yine bir Lope de Vega temsilcisi. Bu safkan da kuponlarda yerini almalı. E, bir üç iki ben de burada öncelik olarak size önerdiğim safkanlar. Eğer bir at yazma imkanınız varsa da bu bir diğer e, Lope de Vega tayı olan altı nolu Pietra della Luna'yı da kuponlara yazabilirsiniz arkadaşlar. bir üç iki öncelikli olarak önerdiğim safkanlar. Bir at daha yazma imkanınız varsa bu altı nolu safkanda bir şans verebilirsiniz arkadaşlar. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim yarışında burada da dokuz safkan kayıtlı. üç nolu safkan üç lira, iki nolu safkan dört lira, yedi nolu safkan beş buçuk lira, beş nolu safkan beş buçuk lira, dört nolu safkan sekiz lira, sekiz nolu safkan on bir lira, altı nolu safkan on iki lira, dokuz nolu safkan on dört lira ve bir nolu safkan da on dört lira gibi bir orana sahip. Burada da gördüğünüz gibi biraz zor bir ayak görüntüsü var arkadaşlar. Biraz ağır kilolu safkanlar da burada. Ben burada size bir tek vereceğim ama e, artık şansımıza gelir veya gelmez arkadaşlar. Ben en azından e, ufak bir ışık da gördüğüm için e, ben bu safkana bugün yöneldim artık. Ya bu atın yanına at yazarsam, çünkü e, gelmezse gelim, yani gelebilir de gelmeyebilir de, o, yani o kararı ben size bırakacağım. Ben bugün dokuz nolu Picnic and Villa'yı size bugün banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Ben bu safkanın yanına at yazmayacağım bugün. kırk dokuz buçuk kilo gibi bomboş kilosuyla koşuyor. Bir de üç yaşında bir safkan. Bence fişek gibi bir yarışa dalar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu safkan zaten iki yaşında bir yarış koşmuş. dokuzuncu elde etmiş. üç yaşında bir altı altı yaptı ama ondan sonra bir formda bir, bir anda sıçrama yaptı. Bir birincilik arkasından bir dördüncülük elde etti. Ondan sonra zaten bu virüs nedeniyle hipodromda kapandı. Ama bence bu safkan bu bomboş kilosuyla bir de artan formuyla ben bugün bu yarışı affedeceğini düşünmüyorum. Çünkü yukarıdaki atlara baktığın zaman bayağı bir kilo farkı var. Yani en az on kilo fark var. E, bazılarına gerçi e, beş altı kiloluk fark var ama Bu safkan ben bugün sanki ayağına çabukluğuyla bin altı yüz metre çim bir de yani götürür diye düşünüyorum. Dayanıklı safkanlar bunlar, yani boş safkanlar değil. Gelin burada bir risk yapalım diyorum ben size. Ama tabii tercih size. Eğer birinci ve ikinci koşudaki alternatif teklerden birisini uygularsanız buraya at yazarsınız. Ee, <laughs> ona bir şey diyemem. Ama ben bugün dokuz nolu Picnic and Villa'yı bugün sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Artık şansıma gelir veya gelmez. En azından bir heyecan yaşatır diye düşünüyorum. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim yarışında dokuz safkan burada da kayıtlı. beş ve dokuz nolu safkanlar ekürü arkadaşlar. üç nolu safkan iki buçuk lira, bir nolu safkan üç lira, dört nolu safkan dört buçuk lira, iki nolu safkan yedi lira, yedi nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan on iki lira, sekiz nolu safkan on iki lira, altı nolu safkan yirmi lira ve dokuz nolu safkan da yirmi beş lira gibi bir orana sahip. Yani gördüğünüz gibi yine bir zor bir ayak burada da var. Ben burada size öncelikli olarak bir Dream Atayı olan, e, şu anda yurt dışında da favori bir isim olan üç nolu Hard Air. E, ben bu safkanı ilk safkan olarak öneriyorum. Clement Lecovre gibi iyi bir jokey ile koşacak. Biraz ağır kilolu olsa da en azından iyi bir kanatlığıyla bence çim pistte de etkili yarış koşmasını bekliyorum. Zaten çim pist orijinali zaten bu safkanda. Bu safkanlara yakın rakipler olarak ben bugün e, yurt dışında yani otuz liranın üzerinde bir orana sahip ama bir Dabir Sim temsilcisi. Yani bu safkandan ben bugün ekstra bir yarış bekliyorum. Bir de üzerinde zaten iyi bir jokey var. Marco Casamento gibi. yedi nolu Best Valentino'dan bahsediyorum arkadaşlar. Yani gerçekten bu W C tayları gördük. Yani Fransa'da bayağı bir iş yapıyor. E, Almanya'da da aynı şekilde. Ben bu safkana en azından bu, e, çünkü geçen yıldan beri koşmuyor bu safkan. yüz doksan dört günlük ara verdi. Bir de iyi bir ekipti arkadaşlar. Ajax Racing gerçekten çok at sahibi olan bir ekip yani. E, ben bugün e, farklı bir yarış koşup hani yarışı kazanabilir diye düşünüyorum. Hani bayağı bir sürpriz bu safkan. E, ama e, sürpriz at gelmez diye bir kaydı yok. Yani bu kuponlarda en azından bir yedi nolu safkanı da ilave edelim diye düşünüyorum arkadaşlar. E, daha sonra sekiz nolu Becker, pardon ben bu yedi nolu safkanın on iki lira zaten yurt dışında oranı var. Yani ben e, başka bir orana karıştırdım. Ama yedi nolu safkan ben bir, en azından bu orijinal yazmanızı istiyorum. üç, yedi, daha sonra sekiz nolu Beckerman bir Daddy Man temsilcisi arkadaşlar. E, bu safkanda en azından iyi bir kanattına sahip. Ben bugün de e, en azından bu jockey, bu Barzan Murzabay bende de bugün her yazdığım oyunda denk geliyor. En azından bu safkanda da şans aramasınızı bekliyorum arkadaşlar. Son olarak da ekürü avantajıyla koşacak olan beş nolu Lavi S. Belle'yi de bir Globus temsilcisi, ekürü avantajı da var. Bu safkanda kuponlara yazabilirsiniz. üç, yedi, sekiz, beş benim burada öncelik olarak size önerdiğim safkanlar. E, yeni şart yazmak isteyenler için de bu bir nolu Ferragasto bir Lando temsilcisi ama çok kilolu koşuyor. Ama üzerindeki en azından iyi bir jokey var. Philip Minarek. Böyle atlar da burada da gelebiliyor. Çünkü dayanıklı atlar bunlar. E, çok aşırı yüksek tempoda da gitmedikleri için e, bu tip ağır kilolu safkanlar da arada da olsa gelebiliyor. Ve son olarak da dört nolu Sasuka e, kuponları yazıp bu şekilde geçebilirsiniz. üç, yedi, sekiz, beş öncelikli olarak size sunduğum safkan. E, daha sonra da bir ve dört nolu safkanları değerlendirebilirsiniz.
Geldik günün yedinci koşusuna. Burada da şartlı dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre çim yarışında on safkan burada da kayıtlı arkadaşlar. beş nolu safkan üç buçuk lira, iki nolu safkan dört buçuk lira, bir nolu safkan dört buçuk lira, yedi nolu safkan dört buçuk lira, altı nolu safkan beş lira, dokuz nolu safkan on bir lira ve on nolu safkan da yirmi iki lira gibi bir orana sahip. Benim burada size önereceğim safkanlar sırasıyla şu şekilde: beş nolu Sprite of Sucus. Bir Avustralya temsilcisi. Türkiye'de de var bu Avustralya temsilcisi. Bazen Amerika'da denk geliyor. E, Avusturya, e, Fransa'da çok denk geliyor bu safkanlar. Gerçi İngiltere'de de. Yani her yerde denk gelen bir kalite bir kan hattı var arkadaşlar. Bu safkan geçen yıl iki yarış koşmuş. Ama tabelası yok ama bu yılda fişek gibi geçiş yapabilir. Yurt dışında şu anda favori kısmında şu an. Türkiye'de nerede? Türkiye'de sonuncu sırada. Ama tabii bu şu anda yeni ganyanlar, A G F'ler açıldığı için daha sonra kendine güzel bir yer bulur diye düşünüyorum. Daha sonra bir nolu Indian Soldier, bir Soldier Hollow temsilcisi Tomasino Scardino ile start alacak olan bu safkanda en azından benim size önereceğim ikinci safkan. Daha sonra altı nolu Aromanches, bir Rajman Rasaman temsilcisi, iyi bir kanatlı var. yüz yirmi yedi gün önce, yani bu yıl koşmuş olduğu tek yarışta bir üçüncülüğü var. Yine bugün bence farklı yarış koşup iyi koşar yani e, düşüncesiyle bu kuponu, e, kuponlara yazalım diyorum. Daha sonra yedi nolu Branco. Yine bir W S M temsilcisi olan bu üç nolu safkan, işte az önce dediğim safkan buydu. Yine bir W S M temsilcisi. Bugün pek verilmiyor bu safkan ama ben en azından dört yaşında bir safkan bu yıla bak, e, farklı bir çıkış yapabilir diye düşünüyorum. O yüzden bu üç nolu safkanı, bir Branco'yu iyi kanatıyla veriyorum ben size. Ve son olarak da yedi nolu Asifa, Lord of England gibi gerçekten iyi bir orijine, Marco Casamento gibi o bölgenin iyi jokeyiyle bir kendine şans aramasını bekliyorum bir isim. beş, bir, altı, üç ve yedi nolu safkanlar benim burada size önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde şartlı üç ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metre çim yarışında on safkan kayıtlı. Burada bir ve on nolu safkanlar da ekürü arkadaşlar. Oranlara geldiğimiz zaman üç nolu safkan bir nokta bir, bir nolu safkan altı buçuk lira, dört nolu safkan yedi buçuk lira, iki nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan on dört lira, altı nolu safkan on altı lira, on nolu safkan on altı lira, dokuz nolu safkan on altı lira, yedi nolu safkan on altı lira ve sekiz nolu safkan da yirmi iki lira gibi bir orana sahip. Burada en azından bir baktığım zaman bir Master Craftsman gibi iyi bir orijinle koşacak olan üç nolu Soho, zaten performans olarak da baktığımız zaman geçen yıl koşmuş olduğu dört yarışında bir üçüncülük, birincilik, iki iki diye bir çıkış yapmış. Ben çok iyi bir kalite safkan olduğunu gördüğüm için en azından yüz doksan dört günde çok yüksek bir ara değil. Ben bu safkanın bu yarışa en azından zıpkın gibi gireceğini düşünüyorum. Çünkü dinçlik yarışı e, aradan sonra koşmayı seviyor bu safkan. Çünkü ilk yarışında bir üçüncülük elde etmiş. Bence bu performansı da çok iyi. E, bu gruba da ben gücünün yeteceğine inandığım için bu safkanı ben size bugün banko olarak öneriyorum arkadaşlar. En azından genç bir safkan. E, o yüzden ben de üç ton safkan e, bugünün bankosu arkadaşlar. E, sizlere tek olarak öneriyorum. Geldik günün son ayağına, son koşusuna. dokuzuncu koşu şartlı üç ve yukarı İngiliz'in iki bin metre çim yarışında on iki safkan burada kayıtlı.
beş nolu safkan iki lira, üç nolu safkan yedi lira, on iki nolu safkan yedi lira, dört nolu safkan yedi buçuk lira, dokuz nolu safkan yedi buçuk lira, iki nolu safkan on iki lira, bir nolu safkan on iki lira, yedi nolu safkan on dört lira, sekiz nolu safkan on sekiz lira, altı nolu safkan yirmi lira ve on bir nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip. Öteki saymadığım atın oranı da yirmi beş lira arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Benim burada size önereceğim safkan yine e, baktığım zaman performansı harika olan, yani ilk ikinin dışına çıkmamış bir at var burada. beş nolu Thunder Light, bir Casamento gibi çok iyi bir kanatlıyla koşacak olan bu safkan, e, Tommaso Scardino gibi e, o bölgenin iyi jokeyleri arasında koşuyor. E, ben şu Toto'ya baktığım zaman altı yarışında e, üç birincilik, üç ikincilikle ben bu, bu yarışta fırtına gibi girip bu yarışı yine kazanmasını bekliyorum. Ama dediğim gibi burada e, en azından bu safkanı ben alternatif olarak sunayım ben size. Ama normalde ben bu safkana sığınırım yani, bunu da belirteyim. E, beş ton safkan e, risk severseniz eğer normal üç beş, zaten dikkat edin çiftler üç beş bitiyor, beş üç bitiyor. Yani bu da üç beş yapabilirler. beşinci ayak üç, son ayak beş. Ha, ben de bugün banko olarak tuttuğum bir safkan arkadaşlar. Ama illa da at yazmak isterseniz, burada macera aramak isterseniz, yani sürpriz aramak isterseniz diyelim. E, bir Medicine tayı olan on iki nolu Medallion. E, en azından bu safkanda yüz yirmi dört gün önce koşmuş olduğu yarışta güzel bir ikinciliği var. Bu safkanı ben en ciddi rakip olarak görüyorum. Zaten bu, bir de kilosu da ufak. Yani elli iki buçuk kilo gibi bayağı uygun bisikletle koşuyor. Joseph Boyko ile birlikte. Ben bu kuponu, e, bu safkanı en ciddi rakip olarak on iki tutuyorum. Daha sonra sekiz nolu Marius. E, Eva Maria Gessler gibi bir bayan jockey ile koşacak olan bu safkanda e, her ne kadar üç yüz kırk bir gün ara verse de en azından buranın sürprizini gerçekleştirebilir diye düşünüyorum. E, yurt dışında da bayağı bir geri planda. Son olarak da üç nolu e, Monte Pulcano, bir Postoris temsilcisi, ağır kilosuna rağmen e, günün sürprizini yapabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçi bugün beş nolu safkanın yurt dışında e, en yakın rakip olarak da üç nolu safkan gözüküyor. E, ona göre değerlendiririz. Ama dedim ki beş nolu safkan baya baya birkaç adım da olsa önde arkadaşlar. Ama en ciddi rakip konumunda benim dediğim gibi on iki nolu safkan geliyor. Daha sonra sekiz ve üç nolu arkadaşlar. En azından bu şekilde açıklama yaparsam benim daha çok çok neleri tuttuğumu e, sizler de anlamışsınızdır arkadaşlar. Arkadaşlar akşama Amerika yarışlarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.